Günaydın. Eşimi işe bıraktım. Eve geldim. Şimdi Dora'yı birazdan gezdireceğim ama ondan önce kahve yapacağız beraber. 3 hafta sonra tekrar antrenman yapacağım. Ben kötü bir hastalık geçirdim. Yaklaşık 3 hafta kadar. Canım doktorlarım bana yanlış ilaçlar verdiğinden dolayı aslında uzadı hastalık sürecim. O yüzden 3 hafta boyunca ne kulübe gidebildim, ne antrenman yapabildim, ne de spora gidebildim. Sadece oturup uyudum ve dinlendim. Şimdi bugünkü Beautify'ın bu sun serumunu çok seviyorum. Çok güzel nemlendiriyor ve SPF 50 koruması var. Zorit'ini kullanırken güneşten korumak çünkü çok önemli. İlk önce bu koyu rengiyle mor kısımlarını kapatıyorum. Açık kısımlarıyla da elmacık kemiklerime doğru indiriyorum. Yaklaşık 6 aydırlı sivilcelerim çıkmıyor. Sadece eski sivilce izlerim kaldı. Artık sadece onları kapatmak için, bir de göz altındaki morluklardan kurtulmak için çok az bir kapatıcı geçiyorum. Bir de benim kaşım ince olmasına rağmen sabitlemiyor düzgün. Beyazlık bırakıyor. Görebiliyor musun beyazlığı? Bir süre sonra bu kaş düşecek şimdi antrenman. Bu elimdeki bitik olan. Bu da yeni aldığım. Şu bitik olanları genelde antrenmana giderken kullanıyorum. Çok az bir. Sadece böyle hafif bir siyahlık bıraksın istiyorum. Allık olarak güzel bir renksin ama ruj olarak buna uymuyorsun. Hadi gidek. Gidek mi? Yeter, yeter. Yeter. Üşümezsem antrenmanda bunlarla oynayacağım. Bunun takımı da vardı üstü ama onu bulamadığım için bunu giymek zorunda kaldım. Böyle bir pantolon ve bunu giyeceğiz.
Sırf şu yazısı için aldım. Halbuki aynısından bende yine var. Çok güzel değil mi? Şaka mısın ya? Nasıl? İstanbul'da yaşıyoruz ikimiz de. Aynı yerlerdeyiz. Gerçi o Bakırköy'de, ben Silivri'deyim. Orada yağmur yağıyor, burada yağmıyor. Hatta birazdan hava açacak. Aa, sen böyle. Sen giriyor musun buraya? Arabanın göstergesi çalışmıyor. Kaçta gittiğimi göremiyorum ve şu anda radar işareti var. Polis bey merhaba. Kalbime iniyor ya. Ama bir şey diyeceğim. Sissiz de gezilmez be. Benim zaten arabamın farlarını ben sevmiyorum. O yüzden sis farı açık geziyorum yani. Şimdi tekrar açtım. Dediğin olmuş. Ne yapacağız? Oynar mıyız?
Yani sana mı aldık?
Ben oynarım canım.
Tamam oynayalım.
Ne haber?
İyi sen ne haber?
Nedir bende? O çok kötü olmuş ya.
Ya garip de bir şey sulu kar gibi bir şey çiziliyor bize.
Ya evet, ben de şimdi fark ettim. Islanmış hep.
Niye de bugün salı.
Salı.
<laughs> 13 varmış ulan. <laughs> Ya 12 almış bile ya.
12'yi almış mı?
Kapalı bile bakıyorum şimdi de belki.
Tamam.
Giden 1 12 göstermemişti mesela.
Niye göstermiyor ki?
Çünkü saat 11'e geçti ya. Bilmiyoruz o boşluğu dolu mu.
Hadi gel oraya gidelim.
Aynen aynen bak hemen bakalım ben size.
Sen araban nerede?
Şu şey arka tarafı fark ettim de bilmiyorum.
Sen o tarafa park. Tamam, ben bu tarafa park ettim. Git.
Güzelce tenis kortu işletmesi hedefi için yola çıkılıyor.
Bize laf edecekler.
Hı?
Bence laf edecekler.
Ulan nasıl girelim de şu an.
Ama güzel oynadık bugün.
Tabii iyi oldu ya. İyi, iyi giriş oldu yani. Şey falan.
Ben kendim bug'ını buldum bu arada.
Harbi süper.
Evet. Olay burada bitmiyor yine. Benim yine sol kolumda işim yok.
Tam neymiş problem?
Sağ kolumu en arkaya alıyorum. Tamam mı?
Halloluyor mu öyle?
Olabildiğince geriye alıyorum. Eskiden böyle tutuyordum. Şimdi böyle yapıyorum. O zaman gidiyor.
Aynen öyle. Fark edilmeyen detaylar bunlar işte.
Fark edildi mi?
Yani daha iyiydi backhand'den, evet.
Daha mı iyiydi?
Daha iyiydi, evet.
Saçlarım hep dağılmış. Yemek bir şey alacak mı?
Vazgeçtim ya.
Niye?
Yeterli bana ya, sorun yok. Tamam. Daha ne yemeyeyim.
Latte. Orta boy.
İsim ne yazalım?
Sara.
Tutsak ya bana işte.
Ha. Biz şimdi kaç kişiyle yapmadık?
Maç yapmak istemiyorum.
Adam yazdı. Ay yok, sen yazmışsın.
Sadece iki maç yaptık o kadar. Ben adam yazdı. <laughs> 2000 aldık o kadar. 2 ya da 3000 aldık galiba.
3 aldık.
3000 evet.
Gel gel.
2000 aldık, 2000 ya.
Hayır, 3 aldık. Bugün gerçekten, o gün değil yani 3-4 gün böyle hiçbir şeye bakamadım. Ne oluyordu biliyor musun bak? Ateşim zaten 40'a doğru çıkıyor.
Benim anneannemler de Azeri.
O ara hiçbir şey yapamıyorum. Kombiyi 70'e çıkarttığımı biliyorum. Üşüyorsun çünkü. Ateş düşürücüyü almak için belli bir saatim vardı. 6 saatte bir alıyorsun ya. Şey olmasın diye, ciğerlerine zarar vermesin diye. 6 saatin geçmesine bekleyene kadar kendimi bir şekilde soğutmaya çalışıyorum. O ara ateş düşürücüyü alıyorum. O zaten uyku yapıyor. 4 saatte bir 3 saat uyuyorum. Bir haftam öyle geçti. Böyle yapıyor. Bu ne? Ne kadar salladı raketi. Abi böyle böyle yapıyor adam. Tamam mı? Böyle yapıp böyle yapıp böyle yapıp ve kaldırıp atıyor. Şeylerin maçında.
Galiba paniktendi ya daha işte. <laughs>
Abi olmuyor, alamıyoruz zaten biz o gün maçı.
Zaten filede en son yırtılmıyor son puanı maç puanı.
Sadece şu an o şeydim bak, ana filede ya ben çok korkuyordum. Ben sağdayım, adam sola atıyor. Sola doğru gidiyorum şimdi, adam sağa atıyor.
Hiç sevinmedik ki, onlar bayağı vardı ya yes falan.
Onlar zaten bağırdı. Ben onları bu arada bak güzel toplarına dedim bravo falan yaptım yani. Alkışladım abi adamı. Daha ben sana daha ne yapayım dedim.
Aynen, kolay rakiplerle.
4-2'den 6-4 vermemiz bizim aptallığımız oldu.
Zaten çok garip puanlar döndü orada ya, dedim ya. 4. Bir tane işte benim servis oyununda böyle ilginç sayılara verdik.
Ben double fault yaptım ama.
Hatta 40-30'da 2 double fault yaptın galiba sen işte 40-30'da.
Evet. Kaç kere karardan döndüm.
Böyle bile otursam rahat yani.
Rahat ya, normal böyle de oturursun işte şimdi.
Keşke önce bize söyleseydin. Şimdi kendini tutamayıp annene söylerse ne
Şu an sadece şuramı
Oo, ay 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 ay.
olacak?
Yukarı yukarı aşağı aşağı.
Aşkım sen şey yap.
Nalan'cığım çıkmışsın sonunda odandan.
Yukarı aşağı. Otomatik mi?
Evet.
Ah.
Vallahi çok sevindim. Ondan intikam almak için gelmiş.
Yasla.
Bunu öğrendim. Yani benimle bu yüzden evlenmiş Seniha. İntikam almak istediği tek kişi baban değil ki.
Aşırı iyi ya.
Şu an
İstediğiniz de bu değil mi zaten?
Efendim.
Yani ayrıca unutma, Muhsin çocuğunun babası.
Yokum ben.
Bak çocuk sana her şeyi anlatmış, senden saklı.
Aslında ben yokum.
Söndürecek değiliz herhalde.
O zaman baştan niye hakkını vermediniz Medya Hanım?
Hakkını vermemek falan.
Dora.
Günaydın. Bugün beraber seramik kursuna gideceğiz. Birileri daha geldi. Günaydın. Sen gelemiyorsun ama. Günaydın kız. Günaydın. Ne haber? Nasılsın? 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 Anneciğim kurban olsun ona.
Evet.
Herkes okey mi? Boyadıklarını görüyor musun?
Bence yani
Benimki nasıl oldu? Sen o kadar övdün ki kendininkini. Benimkini al beğen.
Seninki standart güzel bence.
<laughs>
Sağ ol be. Pardon, nasıl aldı?
Ay Allah'ım inşallah ya.
Niye sapın o kadar?
Kim o Samsunlu?
Ben Samsun'um. Haşhaşlı denir bizde.
Haşhaşlı değil.
Şöyle gül şeklinde, içi cevizli de oluyor.
Okul galiba.
O çörek yani o. Haşhaşlı çörek. Böyle gül şeklinde.
Değil. Haşhaş demek ki.
Bizim masam seninle bağlantılı mı? Evet. Seninle çekemedim. Büşra da bana salladı dedi.
Ben yoğuracağım.
Ya ben de öyle yaptım.
Benim tarzım da bu işte.
Benim tarzım da.
Aldı iyi mi? Hediyeyi alamadım hala bir dakika.
Evet.
Ama kimse algılayamadı. Dedi ki nasıl olsa ben kimseye...
Bilmem neler. Kadınlar geliyor bu kadar topuklular.
Sofya'ya kadar gitmiştik. Yani Edirne tarafından diyeyim. Yunanistan çok yer. Güzeldi biliyor musun?
Sofya'ya gitmedik.
Seramikten çıktım. Şimdi orayı alacağım. Eve gideceğim. Ondan sonra annemin yanına geçeceğim. Oh, belim ağrıyor. Kupam bence çok güzel oldu. Çiçekli çiçekli çiçeğini pembeye boyayacağım. Öyle bence daha güzel durur diye düşünüyorum. Çünkü kupa tutma kısmı çatlamıştı. Onu bayağı bir tamir ettim. İnşallah kururken çatlamaz.